Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bıçak topu oynayacağız. Ama burada Kerem yok. Kerem oyundan çıktı. <laughs> Kerem niye oyundan çıktı? Niye aynılardan var? Talol. Likeleto. Benim adım Güney. Herkes bebe. Benim adım Güney. Herkes bebe. Arkadaşlar saat 12 oldu. Ben kısa kısa video çektim. Çünkü kitap okuyacağım. Oğlum bu özel güçler ne lan? Bende de var aynısı ama. Kullanmıyor. Çok kullanıyorum ben. Ana! Ben ne yaptım ya? Yanlışlıkla şeyi seçtim. Bak. Bana gelsin top. Bak ölmem. Uy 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 uy. Zınk. O güzel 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 güzel. Hadi lan. Bana bir top geldi. Oğlum bana niye hep ki top geliyor? Lan bak. Hayır. Uy! Lan ya abi ya. Yeteneğe basacaktım. Abi ya. Abi benim kafamı... Arkadaşlar kaç dakikalık bir video oldu?